Radara yakalanmadan.
Radara yakalanmadan. Bakın bu Ankara şuuraltı boşalmasıdır. Ben bunu desem Moskova'ya bombalar gelir derim. Çünkü arzu ettiğim yeri seçerim. Bu İsrail'in Türkiye'den, bunu konuşacağız, çok tafsilatı var bu işin. İsrail'in bütün korkusu Türkiye'dendir. Türkiye'nin de iki hattı onun için kırmızı çizgidir. Birisi dinine dönmesi, dindarlığa dönmesi, ikincisi de iktisaden kuvvetlenmesidir. İkisini de baltalayacak. Aha baltalamanın bir tezahürü, dini baltalamanın bir tezahürü din adamları eliyle. Bunu da göster kamerada. Buyur.
Gösterelim nedir?
Bu işin de arkasında İsrail vardır.
Evet. Sizin arşiviniz bir hayli güçlü.
Biri namaz kazası yok diyor. Öbürü tesettür yok diyor. Öbürü şunu yok diyor, bunu yok diyor. Dini, tabi buranın bir eksiği var. Diyalogçular eksik burada. Diyalogçular da bizim dinimiz hak din, peygamberimiz hak peygamber diye yaklaşma diyor. Bu dini sulandırma.
Evet, Papa diyor ki sonuçta yani Türkiye'deki farklı dini görüşleri yansıtan burada bir karikatürizasyon var.
Farklı değil. Dine aykırı görüşleri.
Farklı görüşler, evet, aykırı olanlar da var.
Farklı din görüşü başka.
Papa da diyor ki ben daha iyisini yapamazdım diyor buna atfen böyle bir karikatürizasyon var.